Evet arkadaşlar, size Uşak'a bağlı Clandras Köprüsü'nden selamlar. Harika bir yerdeyiz. Şimdi yavaş yavaş suyun aktığı yere doğru ilerliyorum. Ama süper bir yer. Herkese tavsiye ederim. Buradan böyle köprüden geçiyoruz. Manzara şu. Evet. Tamam, bu tarafa gidelim. Artık indik, gel gel. Hatun önden önden gitti. Bir el sallayın bakalım oradan. <laughs> El salla el.
El salla.
Ha, dönüşte fotoğraf. Dönüşte fotoğraf şimdi bu video. Video video, hadi yürüyün.
Nerede? Buradan gelecek mi? Orası başka bak.
Tamam tamam, hadi gelin siz şimdi. Hatun önden önden gitti. Cemil abi, sana veriyorum böyle. Şimdi önden ben gideceğim. Arkadan Çek bakalım.
Çek. Hadi bakalım.
Evet. Come here. Come, come, come.
Come here.
Come, come, come. Şelaleye kadar gel. Güzelliğine bak. Yukarıya da çıkacağız ha.
Dön ara sıra. Dön bu tarafa. Ha. Hadi Ömer.
Cemil Bey.
Evet. Video bu. Resim biraz sonra. Harika bir yerdeyiz. Su güldür güldür.
Türkiye'nin en güzel yeri, Türkiye'nin en güzel yeri.
Türkiye'nin herkese tavsiye ediyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Değer, değer. Gelmeye değer.
Süper.
Anne. Oradaki kadın ne dedi?
Efendim.
Burayı AK Parti yaptı dedi.
Ha, yap.
Ondan dibine çekiyor. Adam bilerek bunları bırakmış.
Ha.
Bir metrenin parası da gidip almam mı onu oradan? <laughs>
Yani. Ay şurası da çok güzel. Video çekiyorum, video. Video çekiyorum. Cemil abi şurada beni çek.
Ay Cemil ya, kollarımı kopardı. Bak şuraya bak sen.
Özür dilerim Arzu'm.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Baba bir dakika.
<laughs> Allah iyiliğini versin. <laughs> Dur şimdi bir dakika.